Babacığım gitmeden iki gün önce anneme diyor ki, Duygu diyor, dışarıdaki havada bir şey var. Genzim yanıyor, gözlerim yanıyor. Hani durup dururken e, hapşırıyorum, öksürüyorum. Ee, bir şey, boğazım acıyor diyor. İki gün sonra benim babam çok titiz bir adamdı Aysu Hanımcığım. Çocukluğumdan beri de evi hep havalandırır. Bütün camları açar, hatta bazen dolapları açar. O enerji değişimi ve aynı zamanda hani temiz hava girsin diye hep havalandırırdı. O gün annem sabah evden çıkıyor. Ben de o gün Marmaris'te e, yılbaşı konseri, e, festival için, yılbaşı festivali için Marmaris'te konserdeyim. Ee, annem öğleden sonra eve geldiğinde saat dört dört buçuk sularında bir bakıyor ki babam böyle kanepede uzanmış. Terliğini bile o kadar düzgün koymuş ki çok titiz, çok tertipli bir adamdır. Hayatımda ben babam gibisini görmedim. Telefonunu da hayatta sandalyenin üstüne koymaz. Onda bile çok tertiplidir. Yani o sandalyenin üstüne o telefonu koyması bile e, onun için bir düzensizliktir.
Düzen insanı.
Acaba bizi mi aramak istedi o anda? Artık
Gözleriniz doldu.
e, ne hissettiyse o an, ne yaşadıysa e, özür dilerim. Uzanıyor ve e, gidiyor.